Evet arkadaşlar. Bakalım abartıldığı kadar var mıymış diyeceğim de harbiden. Oha. <laughs> Adamı arkaya yapıştırıyor lan harbiden. Oy baba, yola çıkınca vites atarız da. Ne? Belli oluyor mu? E şöyle M T yedi öğrenme dersleri yapıyoruz. Ama oğlum harbi diyorum, adamı arkasına ittiriyor. Bu nasıl makine ama? <laughs> Şaka makinesi gibi. M T sıfır yedi vallahi ilk defa sürüyorum. Makine harbi diyorum şaka makinesi gibi ya. Bak şuna bak abi. Adamı geriye... Yok dayı bak, gazı açtım direkt ön taraf salıyor, arka taraf ayrı oynuyor. <laughs> Oh. <laughs> Bunun birinci vitesi ne lan böyle, şaka makinesi gibi anasını satayım. Gazı şöyle bak şöyle yapıyorum. Beni geri fırlatıyor anasını satayım. Her vitesi mi torklu bu makinenin? Bu neymiş böyle be? Bak birinci viteste giderken. Yok dayı, yemin ediyorum adamın aklını alır. Bunda full gaz açanı var ya, oturur alkışlarım yani. Hazırım komutanım. Gidelim bakalım, biraz da biz kullanalım. Aga bu ne böyle? Oğlum beşinci viteste motor böyle çeker mi amına?
Aga bu ne? <laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Valla Oğuzhan Muslu'nun M T sıfır yedi niye almayın dediğini anladım ya. Harbi diyorum. Böyle sakat motor mu olur abi? Felaket harbiden. Abi bütün vitesleri niye bu kadar torku bu motorun bak. Anasını satayım. Her viteste uzuyor. Co-pilot Ercan devrede. Emret usta.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolculuğumuz böyle devam ediyor. Vallahi yük- yüksek kilometrelere alıştıktan sonra şu an yüz yirmi ile falan gitmek şey gibi geliyor. elli ile gidiyormuş gibi geliyor. <laughs> Bayağı rüzgar yedik falan ama bayağı da hızlı geldik yani. Ankara'ya bir yüz kilometre yolumuz kaldı. yüz kilometre sonra Ankara'dayız. Saat on iki buçuk gibi falan İstanbul'dan çıktık. İki kere benzin molası verdik. Bir kere öyle sigara molası verdik iki kere de. Saat şu an dört on bir. Bazı yerlerde de öyle manzarayı izleyerek geldik. Abi deniz kenarının olduğu yerde deli gibi basa basa gitti ya. Vallahi oralarda birazcık üzüldüm ama mekanlar da harbi diyorum güzel ya. Abi Ankara'nın taşını toprağını seveyim de mis gibi güneş. Böyle Ankara'dan şehir dışına çıkmanın en sevdiğim yönü geri Ankara'ya dönüşü. Üf. Abi bir de şunu fark ettim, yemin ederim Türkiye'de uzun yolda Türk plakadan çok yurt dışı plakası görüyorum ya. Bu nedir be kardeşim? Adamlar yurt dışından getiriyorlar arabalarını. Basıyorlar euroyu euroyu. Benzin benzin burada hiçbir şey. Gez babam gez. Arkadaşlar kameranın şarjı ne kadar var bilmiyorum. Eğer batarya kapanırsa falan maceramızı buraya kadar izlediyseniz eğer bir abone olursunuz herhalde. Allah herkese istediği motoru nasip etsin. Vallahi makine canavar gibi, cillop gibi. Mavi renk de en güzel rengi bence. on numara şekil bir motor.
İnşallah siz de hayalinizdeki motosikleti bu ekonomik şartlarda alabilirsiniz diyelim. Borçsuz falan hiçbir şey olmuyor. Ama videoyu buraya kadar izlediyseniz kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Öpüyorum. Bay bay.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Way back a year ago.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.